Şimdi işte Murat Çalık veya benzeri olaylarda sağ olsun Şamil Tayyar benim söylediklerimin aynısını söylüyor. 2-3 tane belediye başkanımız ya bu adamlar çok iyi adamlardır. Niye tutuksuz yargılanmıyor diyor. Şimdi AK Parti medyasından olduğunu söylediklerinizin bunlara bir lafı yok. Onların derdi benimle. Çünkü ben onların mamasını kesmiş bir adamım. Ben onlarla tek başıma mücadele eden bir insanım. Onlar benim yüzümde küfürük, başka bir şey değil. Ve onların televizyonları doldurması bizi ikinci parti durumuna düşürdü. Bunu inşallah yeni tanıtım ve medya başkanımız en güzel şekliyle çözecek, kendisine güveniyorum. Ve Faruk Acar'ı buradan tebrik ediyorum. Çünkü Kızılcahamam'da yaptığı toplantıda artık troller, trolçiler dönemi bitmiştir.
Hayırlı olsun ona da.
AK Parti'nin kendi tüzel kişiliği vardır. Biz tanıtım ve medya başkanlığı olarak bundan sonra bütün bilgilendirmeleri ana merkezden yapacağız. Başkasına ihtiyacımız yok dedi. Öptüm, başıma koydum.